Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yulaf ekiyorduk. Onu çekecektim. Ama ben dama gittim. Babam septi, şimdi tırmık çekiyor. Onu çekeyim size. Yama, çok yama burası. Motor kızaklayabilir. O yüzden babam bana vermiyor. Kendi yapacak. Şimdi onu izleyeceksiniz. Erkut 70. ERKUNT Nimet 70 ile tırmık çekeceğiz. Şu an babam serpti yulafı. Şimdi ise tırmık çekiyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar yaklaşık olarak bir hafta video gelmeyecek bu videodan sonra. Bir hafta sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir hafta çekemeyebilirim. O belki çekerim de. Ama %90 çekemem. Çekmem değil, çekemem. O yüzden. Şimdi seyirciye kalın. 5-10 dakika boyunca çekeceğim. Zaten şu evin altını gördüğünüz yer, bu bura değil. Şurayı parmağımla gördüğünüz yeri ektik biz orayı. Hatta bitmiş bile, çok güzel bitmiş. Yemyeşil. Şimdi şurada oturak var. Gideyim şuraya oturayım. Size çekeyim burayı. Burası cidden çok rampa. Aşırı rampa yani. Görürsünüz. Motor bile bazen zorlanıyor. Kaçıncı vites onu bilsem. Bizim evde herkes biliyor benim <laughs> video çektiğimi. Bakın burası cidden çok aşırı rampa. Videoda gözükmeyebilir ama görüyorsunuz. Gazı kesti, öyle gidiyor. Şu an hiç gaz vermiyor.
Dün video çekmiştim de atamadım ya. Silindi yanlışlıkla. Çok güzel bir video çekmiştim sabahtan akşama kadar tüm yaptığım işleri. Ama çekemedim çünkü yani çekemedim derken çektim ama atamadım çünkü sildim yanlışlıkla. Ama çok güzel bir video yapmıştım. Bir de hafıza yetmiyor, o yüzden hafıza kartı alacağım ya. Telefon hafızası normal. Bakın görüyor musunuz yulafları? Görüyor musunuz? Bakın şunlar yulaf. Aha, görüyorsunuz işte. Tarla da güzel ha, yumuşak. Şöyle bir tırmık arkadaşlar. Zincirlerle. Orta kolda gözüküyor. Kapatıyorum, birazdan açarım bu <laughs> telefonu biraz. Allah'tan babam şarkı dinlemiyor. Babam çoğunlukla hep şarkı dinliyor. <laughs> Yani teypten radyoyu açıyor. Ferdi Baba falan dinliyor öyle. Müslüm Gürses falan. Öyle bir şey olsa video çekemem. Telif yeriz. Sesi de çok çıkıyor. Açtı. Yine biri arıyor ama. Ne oldu? Bekleyin, ben açarım biraz. Arkadaşlar şimdi burayı böyle hep aynı şekilde döneceğiz. Bitti zaten. Video çok uzun olmasa hem atması çok zor oluyor biliyorsunuz. Şey yapayım. Zaten böyle uzun olacak. O yüzden videoyu şimdi bitirelim. Hep aynısını yapacağız. Son bir kez motoru falan göstereyim. Kapatayım videoyu. Şu tırmık görüyorsunuz. Babam saçtı sabah. Orta kollu morta kolla. ERKUNT 70'lik traktör ile çekiyoruz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar videonun burada sonuna gelin. Zaten dediğim gibi hep aynı şeyi yapacağız ama videoyu atması zor oluyor. Bir hafta boyunca video atamayacağım. Onun için şimdiden özür dilerim. Allah'ın izniyle bir hafta sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.